Herkese merhabalar. Ben fizik öğretmeni İhsan Selçuk. Bugün size kaldırma kuvveti ile ilgili çok önemli tüyolar vereceğim. Konulardan böyle kesit kesit alıp önemli noktaları sizlere anlatmaya başlayacağım. Şimdi kaldırma kuvvetinde biz bir sıvıyı, bir cismi sıvıya attığımızda 3 durum vardır. Bu cisim sıvı içerisinde ya yüzecektir, ya askıda kalacaktır, ya da batacaktır. Şimdi ben bu üç durumu da farklı kaplarda incelemek istiyorum. Yüzme durumunda bu şekilde sıvının üstünde kalacaktır. Eğer askıdaysa tam sıvının içinde olacaktır. Batmış olursa tam yüzeye değmiş olacaktır. Yani şurada temas olmuş olacaktır mutlaka. Yani burada tepki kuvveti sıfırdan farklı olmuş olacaktır. Burada üçünde de ne vardır? Bu şekilde sıvılarımız vardır. Şimdi bu durumlarda biz cisimlerin sıvı içerisinde şu konumlarda iken biz birinci olarak şu bilgileri hemen aklımıza getirmemiz lazım arkadaşlar. Bu 1, 2, bu da 3 olmuş olacaktır. Burası da 3 olmuş olacaktır. Bir kere cismin öz kütlesi D cisim küçüktür D sıvı diyeceğiz arkadaşlar. Burada ise askıda kaldığı için D cisim eşittir D sıvı diyeceğiz. Üçüncü durumda tamamen battığı için ne diyoruz? D cisim, yani cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olmuş olacaktır. İkinci durumda ise şunları hemen şunlara bir bir yapacağız. Bütün kaplar için ayrı ayrı düşünmemiz lazım. Şuralara 1, 1, 1 yapalım. Şöyle 1, burası da 1 olacaktır. Sonra ikinci durumda ise şunları hemen aklımıza getirmemiz lazım. Cismin ağırlığı G cisim eşittir FK, yani kaldırma kuvveti. Burada ise yine cismin ağırlığı yani G cisim eşittir FK diyoruz. Neden? Çünkü bu cisim dengede olduğu için bunun aşağıya doğru bir G ağırlığı var. Yukarıya doğru ise ne vardır? Bir kaldırma kuvveti var.
FK var. Dengede olduğu için bu iki kuvvet birbirlerine eşittir. O zaman ne olacaktır? G cismin ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit olmuş olacaktır. İkinci durumda da aynı şekilde yukarıya doğru FK kaldırma kuvvetim var. Aşağıya doğru ise cismin ağırlığı olmuş olacaktır. Dengede dediği için, dengede olduğu için bu iki kuvvet birbirlerine eşittir ve cismin ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit olmuş olacaktır. Ama burada yerin tabanın bir tepki kuvveti olduğu için artık burada ne olacaktır? G eşittir. Yukarıya doğru bir FK var. Bir de ne vardır? Tepki, N tepki kuvveti vardır. Yani burada G eşittir FK artı N. Yani tabanın, kabın tabanın tepki kuvveti olacaktır. O zaman ne olacaktır ikinci durumda? Yine yeşille yazayım bunu. Cismin ağırlığı yani G cisim buraya göre ne olacaktır? FK'dan büyük olmuş olacaktır. Üçüncü durumda ise umarım anlaşılıyordur bu şekilde. Aklımıza şunu getirmemiz lazım. Ben bu cisim ya kapların altına birer tane baskül koyuyorum bu şekilde. Baskül koyduğumda bu baskülde okunan değeri inceleyeceğiz. O zaman şöyle diyelim. Baskülde okunan değer, baskülde okunan değer G kadar, cismin ağırlığı olan G kadar artar. Şimdi kaptan herhangi bir sıvı taşımı olmadığı için o zaman ne olacaktır? İçine ne girdiyse baskülde okuduğun değer de o kadar artmış olacaktır. Buradaki üçüncü durum ise ne olacaktır? Yine baskülde okunan değer, baskülde okunan değer G kadar, yani cismin ağırlığı kadar artar. Yine kaptan herhangi bir sıvı taşmadığı için ne olacaktır? G kadar artmış olacaktır. Yine üçüncü durum, buradaki üçüncü kaptaki üçüncü durumda da durum aynı olacaktır. Baskülde okunan değer G kadar artar. Baskülde okunan değer ne olacaktır? G kadar artar değerli arkadaşlar.
Şimdi bu taşırma kabı değil. Normal bir kap. Herhangi kaptan herhangi bir sıvı taşımı yok. 3 durumda da cismin sıvı içerisindeki 3 konumuna göre durumları incelemiş olduk. Şimdi burada ise bir taşırma kabı olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla taşırma kabı varsa o zaman işler değişecek. Yani sıvı burada tam taşma seviyesine kadar olmuş olacaktır. Bu şekilde kabımızı düzenlersek yanında da taşan sıvının biriktiği başka küçük bir kap çizmiş olalım. Su seviyesi tam şuraya kadar dolu. Burada da. Yine burada da 3 durumu inceleyeceğiz. Şimdi cismimiz yine yüzüyor burada. Askıda kalıyor ve batıyor. Yine buradaki tepki kuvveti N sıfırdan tabii ki farklı. Şimdi burada incelememiz gereken maddeler şunlar. 1, burası da 1 olsun. Şöyle diyoruz. Cismin hacmi V cisim büyüktür V taşan. Cismin hacmi taşan sıvının hacminden büyüktür. Bakın gençler, bu kadar batmış ya, bu kadar batmış ya, şu mavi olan kısım kadar batmışsa kaptan da bu mavi kadar ne olacaktır? Sıvı taşmış olacaktır. Burada ikinci durumda ise V, yani ikinci durumda cisim dururken cismin hacmi taşan sıvının hacmine eşit olacaktır. Neden? Çünkü bu tamamen batmış, askıda kaldığı içinde ve ne olacaktır? Ne olacaktır? Bu kadar da sıvı taş. Yani cismin hacmi taşan sıvının hacmine eşit olmuş olacaktır. Üçüncü durumda yine ne olacaktır? Çünkü tamamı batmış bunun ve batan hacmi kadar ne olacaktır? Cismin hacmi ve taşana eşit olmuş olacaktır. O zaman ben şuraya şöyle bir not yazmak istiyorum. Şöyle bir not yazmak istiyorum. Cismin boyanan mavi renk kadar sıvı taşırır. Şöyle söyleyeyim. Cismin şu mavi kadar, mavi boyadığım yerleri gördünüz. Cismin mavi boyanan kısmı kadar sıvı taşar. Sıvı taşar. Bunu şöyle ne yapalım? Çerçeve içine alıyorum arkadaşlar. Bakın burada şu kadar taramışım, boyamışım. O zaman bu kadar taşmış demektir. Tamamını boyamışım. O zaman tamamını eşit olmuş olacaktır. Bu da yine tamamını boyamışım. Taşan sıvının hacmi cismin hacmine eşit olmuş olacaktır. Peki ikinci durumda neler olacak? Onlara bakalım. İkinci durumda şunu diyoruz. İddiamız şöyle. Cismin ağırlığı G cisim eşittir G taşan. Yine arkadaşlar burada kaldırma kuvveti FK ne olacaktır? FK cismin ağırlığına eşittir. Burada da aynı şekilde FK ne olacaktır? Cismin ağırlığına eşit olacaktır. Yani G cisim. Tamam mı? O zaman ne olacaktır? Askıda kaldığı için cismin ağırlığı taşan sıvının ağırlığına eşittir. Yani burada ne olacaktır? FK G'ye eşittir. Burada da FK G'ye eşittir olacaktır. O zaman taşan sıvı ne olacaktır? Zaten taşan sıvının ağırlığı FK'ya eşit olmayacak mıdır? Olacaktır. Burada ise cismin ağırlığı yani G cisim büyüktür G taşan olmuş olacaktır. Çünkü cismin ağırlığı burada yukarı doğru FK kaldırma kuvveti ve tepki kuvveti vardır. Yani G cisim eşittir FK artı tepki kuvveti olmuş olacaktır. Yani burada cismin ağırlığı taşan sıvının ağırlığından büyük olmuş olacaktır. Son olarak üçüncü durumda ise o üçüncü durumları şöyle şuraya yazıyorum. Alt kısma yazayım. Şurayı siliyorum. Üçüncü durumlarda şöyle alt kısma yazmış olayım. Bu sefer yine bu kapların altında bir baskül olduğunu kabul edelim. Baskül koyalım şöyle şu şekilde.
Üçüncü durumda ise baskülde okunan değer, şöyle iddia ediyorum. Baskülde okunan değer sabit olacaktır gençler. Neden? Çünkü ben sıvının bu kabın içine G kadar bir cisim attım. G kadar sıvı taştı. Taşan sıvı cismin ağırlığına, yani cismin ağırlığı taşan sıvının ağırlığına eşit olduğu için girenle çıkan eşit olur. Dolayısıyla baskülde okunan değer sabit kalmış olacaktır. Yine ikinci durumda da ne olacaktır? Baskülde okunan değer, baskülde okunan değer sabit olacaktır arkadaşlar. Sabit olacaktır. Çünkü yine nedir? İkinci durumda bunu yazmayı unutmuşuz. İkinci durumu. G cisim eşittir G taşan olacaktır arkadaşlar. Yine bu sefer üçüncü durumda ise arkadaşlar baskülde okunan değer, baskülde okunan değer ne olacaktır? Artar. Artar diyoruz. Neden? Artış ne kadardır? Artış eşittir diyoruz. G cisim, G cisim eksi G taşan diyoruz arkadaşlar. Çünkü cismin ağırlığı taşan sıvının ağırlığından büyük olduğu için ne olacaktır? Bu kapta bir ağırlaşma olmuş olacaktır. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır arkadaşlar. Ben ara ara bu şekilde videolar çekeceğim. Önemli bilgileri paylaşacağım sizlerle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.